<laughs> Dünyanın öbür ucu. <laughs> Cu'da ne işte? Şimdi şaka tuzağıma düştün. Şuna bir bakalım.
Doyuracağı para iki bin dokuz yüz üç lira.
Başka?
Kaç lira olmalı?
Sen kaçından geçiniyorsun? Sen kaç lira alıyorsun bu yaptığın programdan?
Ben para almıyorum. Bu kendi işim bu.
Bedava mı yapıyorsun?
Kendi işim. Patronu benim.
Bedava mı yapıyorsun? Hayır. Patron sensin.
Evet. İşi benim. Ben normal seksen bir seksen dört milyon için dedim.
Bu ben de seksen dört milyon içindeyim.
Eyvallah.
Bu kamera, senin burada durman, arkadaşın durması bedava mı?
Tabii biz gönüllüyüz. Kendi işimiz zaten eniştem.
Ma?
Ablamın eşi.
Tamam, ne olursa olsun. Yani sen bu işi bedava mı yapıyorsun? Bunun, bunun mecbur bir şey yok mu yani?
Yok canım, niye bedava yapsın? En az Türkiye'de ben beş bin lirayla geçiniyorum. Sizce kaç olmalı?
on bin olması lazım. Ki, ki, dört buçuk lira.
dört kişilik bir aile.
Bunu kim verecek? Devlet mi verecek? İşveren mi verecek?
Evet. Kim verecek abi?
İşveren verecek. Devlet
Devlet memurlarınki devlet veriyor.
zam geldi dün.
Evet.
Memurlara sordun mu nasıl geçiniyorlar?
Sordum.
Ne, nasıl geçiniyorlar?
Geçinemiyorlarmış. Borçla, harçla, kredi kartlarıyla vesaire dedi.
Bana, bana şuradan bir tane emekli göster. De ki ben geçinemiyorum. Bak emekli.
Emekli.
Bak şu aşağıda emekliler var. Her gün ben buraya
Gurbetçi bir arkadaş. E, AK Partili gurbetçi yazıyor zaten. Evet.
geliyorum, takip ediyorum.
Aynen.
Gurbetçi bir abi. Yine Almanya'dan rahat.
Adamlar sabahtan akşama kadar ne yiyor ne içiyor. Yemek yok, içmek yok.
Niye abi?
Harcamıyor. Var, parası var.
Var mı abi?
Var.
Hmm.
Dün bankada, Ziraat Bankası'nda e, hanıma denk geldim.
Fantazi.
elli bin lira diyor dursun, gerisini bana ver. elli metre ileri git, kafe var orada. Orada emekliler var.
Evet.
Yiyorlar, içiyorlar. Herkes rahat, memnun.
İyi diyorsunuz ya.
Ben demiyorum, onlara soracaksın sen onlara işte.
Yok, ben sizin için dedim ya.
İyi, ben iyi görüyorum.
Normal.
Yani herkes ister on bin lira olsun, yirmi bin lira olsun.
Aynen.
Ama hangi işveren şimdi şuna buna yirmi bin lira verecek?
Kimse veremez.
E, bunu devlet mi verecek? Veremez. Bunu iş, işveren yapması lazım. O milyar, o mikrofonu var ya.
Evet, en baştan başlayacağız. Ekonomi yüz bir ders bir anasını satayım ya.
Esasında milyarlar kazanan firma sahipleri var ya. Hani mesela şimdi felaketler oldu. Yangın oldu Mala, şeyde, Manavgat'ta.
Evet.
Bartın'da, bu, orada burada. Niye ceplerine dokunmuyorlar?
Niye dokunmuyor abi?
Niye dokunmuyorlar? Dokunsun. Üç tane ağaç için İstanbul'u ayağa kaldıranlar. Şimdi niye şimdi beş kuruş cebinden para çıkartıp vermiyor oraya?
İşte o ağaçlar orada olsaydı olmazdı işte o da.
Ağaçların, ağaçlar problem.
Ağacın ne kadar önemli olduğu çıktı aslında ortaya.
Ağaç problemi ağaç değildi ki. Problem ağaç değildi ki.
Neydi abi?
Ya başka, başka bir amaçları vardı. Orada ne yaptılar?
Ya amına koyayım, büyük oyunu gördüler yine. İnanın büyük resim görüldü. Başka bir amaçları vardı. Ben de Mossad.
Orada ne yaptılar? Bir şey, devlet bir komisyon gönderdi değil mi onlara?
Evet.
Dediler biz görüşme yapacağız.
Hı hı.
Yapalım dediler. Yaptılar. Ne dediler? Köprü yapma, havaalanı yapma. Şimdi ağaçla onun ne alakası var?
<laughs> Ya bu insanlar ya tamam evet tadı siyasi görüşün, şuna verdim buna verdim yaptım. Lan bu konulara girip bunları söyleyerek kendini bu kadar rezil ettiğin için utanmıyor musun? Yani abi komiksin lan. Köp şey gelmiş görüşmeye, anlaşma şartlarında köprü yapma, havaalanı yapma demişler.
Madem sen ağacı protesto yapıyorsun, ağacın kesilmesine karşıyım, ben de ağacın kesilmesine karşıyım.
Eyvallah.
Tamam ama sen orada ağacın kesilmesine şey yaparken havaalanının yapılmasını niye istemiyorsun?
Yani.
Köprünün yapılmasını niye istemiyorsun?
Havaalanı mevzusu bambaşka bir mevzu. Ya ÇED raporundan tut da uzmanların havaalanının yeri konusundaki uyarılarına kadar. O dayının anladığı havaalanı yapma demişler. <laughs> İstemiyorlar.
Marmara'ya durursun, o dur. Onun niye? Bir, iki. Bizim genelde Türkiye'de ne problemimiz var biliyor musun?
Ne abi?
Muhalefet problemimiz var. Muhalefet dediğin, bak
Yo vallahi hiç muhalefet problem problemimiz yok. yüz on tane parti var. Daha ne ne be ne istiyorsunuz yani? Ya tabii ki partilerin eksiklikleri var. Tabii ki partilerin beğenmediğimiz yönleri var, beğendiğimiz yönleri var. Da yani bu artık nasıl bir eksiklikten bahsediyor? Görüş eksikliği mi? Şu görüşte yok mu? Yani yüz on tane parti var ya.
ben Avrupa'da yaşıyorum. Almanya'da yaşıyorum. kırk senedir Almanya'dayım. Aşağı yukarı on dört on beş yaşından beri de politikayı takip ediyorum. Almanya'daki politikacılar ne yapıyor biliyor musun? Muhalefet. Diyor ki sen bunu bunu yaptın ama niye daha iyisini yapmıyorsun? Ben senin olsam, yani bir alternatif sunuyor. Diyor ki ben senin olsam bunu yapmazdım ama böyle yapardım diyor.
Türkiye'deki yollardan, köprülerden geçtiniz mi?
Şimdi hayır, şimdi bir şey demedim. Geçtim, çok geçtim. O başka bir tarafı.
Ne kadar ödediniz?
Başka bir tarafı şimdi dur, o, o konuşuyor. Ben uçakla geliyorum.
Ha, uçak yok.
Uçakla geldiğim için yol parasını sana veremem. Lakin muhalefet demesi lazım ki ben başa geleceğim, ben başbakan olacağım, ben cumhurbaşkanı olacağım.
Hı.
Başa geldiğim zaman senin yaptığından ben daha iyisini yapacağım demesi lazım.
Aynen.
Zaten genel olarak bütün dünyada partilerin yaptığı iş bu ya abi.
Ama ben
Yani hepsi bunu yapıyor lan. Sadece Türkiye'de, bütün dünyada bunu yapıyor muhalefet partileri ki yapılması gereken bu ki oy alabil.
televizyonlarda bakıyorum.
Biz buna vaat diyoruz. <laughs> Merhaba. Bu ne ya? Abi inanılmaz bir şey izliyoruz şu an.
Diyor ki ben başa geldiğim zaman bunun yaptığını yıkacağım. Niye yıkıyorsun? Yıkmak niye?
Ya, aa,
Ha, nereye yıkacaklar abi?
E dedi mesela getir adını Cumhurbaşkanı'nın e, ne öyle?
dur bakalım.
Sarayı. Saray.
Saray, evet.
Yıkacağım ben orayı.
Saray başka amaçlar için kullanılacak ki bu olması gereken de, gereken de yani Danıştay raporunu, pardon Sayıştay raporunu incelediğinizde yani çünkü ne kadar gereksiz bir harcama yapıldığını Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na görebilirsiniz.
Deli dehşet gereksiz bir harcama yani. Ulan adama sorarlar Çankaya neyine yetmedi diye. İtibardan tasarruf olmaz.
Yapacağız demediler ya, üniversite yapacağız dedi.
Üniversite yapacağım. Niye yapıyorsun ki? Gelin, gelen.
Aylık aylık on milyon T L ama oranın masrafı var. on trilyon yani.
Ya şimdi bunu tamam da şimdi bunu geçen gün aynısı başka bir arkadaş da konuyu getirdi.
Günlük, özür diliyorum.
Anıtkabir'in ne maliyeti var biliyor musun?
Ne maliyeti var? Ne kadar abi Anıtkabir'in maliyeti?
Biliyorum.
Ya bir hesapla, onu sen hesaplaman lazım.
Ama siz
Hemen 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 bakalım. Hemen konuyu Anıtkabir'e getiriyorlar. Çünkü <laughs> yani sarayla kabir aynı şey ya anasını. Ee, hemen bakıyorum. <clears throat> Yapım maliyeti var. Günlük maliyeti. Ya şu an için, ya şu an önümde bulabildiğim e, para iki buçuk milyon liradan bahsediliyor. Yıllık. Yıllık, evet, yıllık iki buçuk milyon lira. Bakın bir, yani ikisi kıyaslanacak şey değil de bir tarafta günlük on milyon lira, diğer tarafta yıllık iki buçuk milyon lira söyleniyor. Ha, anıt devletin hazinesinden iki buçuk milyon lira çıkmadığında bütün problem çözülecekse, saray kapatılacaksa, israf edilmeyecekse Anıtkabir için bir vakıf kurulsun. Desin ki biz artık hazineden para vermiyoruz ama işte saray da yok artık, böyle herkesin altında Audi'ler, B M W'ler de yok, elli tane zırhlı araç da yok, bilmem neler de yok. Biz öderiz. Bak vallahi biz öderiz. Yani eminim ki bir günde falan toplanır. Bir günde yıllık şey toplanır parası. Hani eğer dava mevzu buysa, ki mevzu bu değil anasını satayım. Çok aptalca bir kıyaslama. Hani, hani dayının mevzusu buysa okey hadi yani. <clears throat>
sordun.
Bir gün, bir gün sen Anıtkabir'e git, Ankara'ya git, Anıtkabir'e git. Oradaki memurlar, oradaki şeylere sor. De ki buranın maliyeti ne?
Evet.
Kurtarıyor mu?
Evet. Anıtkabir mi yani konu?
Yani o bir misal, bir
Wow. Mad Dog seksen sekiz elli kişiye abonelik hediye etmiş. Mad Dog. Abi çok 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 teşekkür ederim. Kesene bereket, eyvallah. Baş tacısın, canımsın. Değerli desteğin için tekrardan teşekkür ederim. Yine fonlandık. Allah razı olsun.
örnek o. Ama benim demek istediğim bir muhalefetin yapıcı olması lazım. Demesi lazım ki ben eğer başa geleyim,
Muhalefeti savunuyorsun fakat muhalefetin bu ülkeyi yönetecek kapasitesi yok. Yorma kendini. Valla e, İmam Hatip mezunu futbolcu yönetebiliyorsa muhalefet de yönetebilir. Yani AK Partiliyim de geç kanka, muhalefetin yönetecek kapasitesi yok falan diye zorlamana gerek yok yani. Bir de dediğin hangi muhalefet? Dediğim gibi yüz küsür tane parti var. <clears throat> Niye yönetemezsin?
bunun yaptığının daha iyisini yapacağım. elli tane üniversitede altmış tane yapacağım. Marmara'da
Yanlış bir şey söylemedim ki. Olanı söylüyorum. Gizli bir bilgi falan da değil ki.
Yani ezberlemişler bazı şeyler. Bunun muhalif geçinen tarafları da var. Yani abi muhalif ama muhalefet yönetemez ya falan, sanki AK Parti müthiş yönetiyor. Sanki yönetilebiliyoruz. Benim fikrim bu. Yani gayet yönetilebilir. Yani hani bir bilgi birikim arıyorsan ve hani aa bak burada bilgi birikim var burada yok diyorsan falan, Süleyman Soylu'nun, Sayın İçişleri Bakanı'nın kendi söylemi var. Ben İçişleri Bakanı olduğumda güvenlikle alakalı bir tane bile makale okumamıştım diyor. Ben demiyorum. Sayın Süleyman Soylu diyor. Mesela bir örnek, minik küçük bir örnek.
Almanın iyisini yapacağım. Ama hangisinden duyarsan duy, diyor ki ben onu yıkacağım, bunu yıkacağım.
Muhalefet diyor ki aslında efendim. Diyor ki gidin diyor dört tane beş tane müteahhiti zengin etmeyin. bir liralık yapılacak olanı on lirayı yapmayın diyor aslında.
Tamam.
Diyor ki devletin diyor madem gücü var diyor devlet yapsın diyor. Cengiz'e diyor niye para kazandırıyorsunuz diyor. Hatta demediler mi bu e, hastaneler için keşke devlet yapsaydı diye e,
Ama devletin işi iş yapmak değil, devletin işi fabrika yapmak değil, devletin işi müteahhitlere verecek, yapacak onlar. Denetleme sistemi olacak.
denetleniyor mu?
Şimdi bak denet dediğin gibi bir denetleme sistemi olacak. Hadi diyelim devlet kendi yapmayacak, müteahhite yaptı. Yani bir üstlenici firma olacak, üstlenici firma yaptıracak. Bir dediğin gibi denetleme olması lazım abi. Denetleme. Denetleme var mı? Önce o bunu bir oturup konuşmalıyız. Hangi sektörde ne kadar denetleme var? Gerçek hayatta ne kadar çalışıyor bu denetlemeler? İkincisi ee, yani mesela şöyle bir sözleşme sence normal bir sözleşme mi? Bu köprüyü, bu havalimanını yap. Okey. Burası neresi? Burası Yozgat'ın bir köyü. Tamam mı? Buraya havalimanını yap. Sana yıllık beş milyon yolcu garantisi veriyorum. İstatistiklere bakalım. Buraya yıllık kaç kişi inmiş? elli bin. Allah Allah. beş bin veriyorsun. beş bin geliyor. Sen e, her neyse işte elli bin geliyor, sen beş milyon veriyorsun falan filan. Anladın mı hani arada bu açık var. E, aradaki açık ne olacak? Devlet ödeyecek. Nereden ödeyecek? Aldığı vergiden ödeyecek. Yani kim ödeyecek? Sen ödeyeceksin, ben ödeyeceğim. Yani. Evet, alert box bozuldu. Kafayı yedi. Böyle arkadaşlar çiftli çıkarıyor artık. Tek yetmiyor herhalde. Dur bakayım bir. Şöyle yaparsam çözebilirim.
Herhalde denetleniyor ki muhakkak bir şeyler var.
Sence? Kim denetliyor?
Denetleme kurulu var. Her her yerin bir denetleme kurulu var. Bankanın da var, şeyin de var. Her yerin bir denetleme kurulu var. Yok deme, gel mikrofona.
Türkiye'den haberim olmayınca ben.
Yok.
Mikrofona gel.
Şimdi H G S'den geçiyorsun.
Bir dakika,
Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiyorsun. Parayı kesiyor ya. Ayrıyeten ceza geliyor. H G S'yi arıyorsun, I C'ye paslıyor. I C'yi arıyorsun, H G S'ye paslıyor. Ortada vatandaş mağdur oluyor. Hiç denetleme kurumu yok.
yirmi
Şirketin adı var ama telefonu bile yok.
Mesela denetlemeden bahsediliyor.
yirmi sene dedi bu
Daha geçen gün konuştuk, videosunu izledik. Kentsel dönüşüm. Aslında baktığın zaman kentsel dönüşüm mantıken iyi bir şey.
Aslında gerek ya olması gereken gibi yapıldığı zaman kentsel dönüşümün iyi bir şey olması lazım. Anladın mı? Ama orta millet ortada evsiz oturuyor şu an. Sence var mı denetleme? Müteahhitler nerede? Ortada yok. O ona atıyor, o ona atıyor, o ona atıyor. <clears throat> Yolcu garantisi yanlış da bir de ihtiyaç varsa elli bin kişi için de olsa havalimanı yapılır. Havalimanının yapılması problem değil. Ee, anlatamadım. Yani gerçekçilik dışı belli Ahmet para kazansın diye yapılmış bir iş gibi duruyor açıkçası. Yani çünkü önünde bir realite var. Yani baktığın zaman abi buraya yıllık elli bin kişi geliyor. E, o zaman biz beş milyon diyelim, ona göre de para verelim. Yani ne kadar yanlış. Ne kadar mantıksız. Ki bununla alakalı bir milletvekili şeyde konuştu. Eee mecliste videosunu izletmiştim. Şu an kim olduğunu hatırlamıyorum da. İşte atıyorum normalde sallıyorum sayıyı tamam. beş milyona yapılacaksa on beş milyona on beş milyon zarara sebep olmuş. üç katı daha fazla para çıkmış bizden böyle bir sistem içinde mesela yani.
Bu olaylar nasıl oluyordu?
Boş ver.
Bir basit bir araştırmayla bulabilirsin bunları.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, hayır.
Gel yirmi sene önce benim babam asgari ücretle e, ya bir dinle işte, soru soruyorsun ben
Baban boş versin. Ben sana köprüden misal veriyorum. Ben sana.
Para ödenmiyordu köprülere.
cevap veriyorum.
Veriyordu, alıyordu.
Nasıl alıyordu?
Kamyon geçiyordu.
Evet.
Ha beş lira.
altmış sekiz lira, hayır altmış sekiz lira.
Şu anda ne kadar biliyor musunuz mu Süleyman Demirel'in yaptığı köprüden geçiş?
beş yüz.
Problem o değil.
Hayır, bir saniye.
Problem, problem o zaman da.
Şimdi Süleyman Demirel'in yaptığı köprüden vatandaşlar on beş liraya geçerken neden yeni yapılan köprüden üç yüz
Bir dakika bak.
beş yüz.
liraya geçiyor?
beş yüz.
üç yüz diyelim abi. üç yüz diyelim.
beş yüz abi, ben
Senin,
Madem halka
tır sürüyorum.
senin, senin işine geliyor mu oradan geçmek?
yapıldı bunlar. Nasıl?
Mecburi yıkılıyor. Eşek gibi mecburi
Mecbursun.
Gitme o zaman.
kılıyor cezayı.
Eski yollar ne duruyor? Eski yoldan git.
Kamyon, hayır geçirmiyorlar.
Nereden geçemiyorsun?
Yasak.
Yasak yasak ceza veriyor.
Geçirmiyorlar.
Nereden gidiyorsun? Eski Bolu yolu yok mu?
Abi hayır geçemiyorsun.
Mecburen o yoldan geçeceksin.
Nasıl geçemiyorsun?
Yasak abi efendim, otobüslerin yasak.
Eski yollardan geçmek yasak mı?
Yasak abi. Dört tekerden sonrası yasak.
Otobüsün ve kamyonların geçmesi yasak. Yasak.
O zaman.
Ben tırım, tır sürüyorum.
Yasak yani.
beş yüz lira vermek
<laughs> Ne oldu bir anda? <laughs> Ekran gitti reiste.
zorunda mıyım? Her geçişine beş yüz lira veriyorum. Sen şimdi Almanya'da oturuyorsun.
İşine, işine geliyor mu senin?
Otomobil hariç.
Gel, gelmiyor işime.
Yapma o zaman, bırak o işi. Başka bir şey yap.
Niye? Nereden
Wow, <laughs> işi bırak denildi. Yapma o zaman işi. İşi bırak.
geçeceğim?
Zarar yapıyorsun.
Uzayda mı uç, ayda mı geçeceğim?
Zarar yapıyorsan bırak o işi.
Ya abim, geçin gidin, geçin
Oğlum artık yani evet bu bir hatadır. Şöyle şöyle olması lazım demek yerine adama yapma işi bırak diyor. Yani bu of.
gidin.
Eğer kar, kar yapıyorsan o beş yüz liraya katlanacaksın.
Kardeşim bak. Mu arkadaş güzel konuşuyor da bu memlekette ne muhalefet iş yapıyor ne de ana mu yani ne de şey baştakiler.
Eğer eğer sözü muhalefet bulacak. Çözümü muhalefet önerecek. Muhalefet diyecek ki ben başa geleyim beş yüz lira olmayacak, üç yüz lira olacak ama ben onun şeyini bulmam lazım.
Yok. Yok, hepsi anamızı soruyor, tamam mı? Şimdi İzmir'den İstanbul'a bir taksinin gidiş geliş ücreti yedi yüz lira.
Ara yolunu bulmam lazım. Ama muhalefetin problemi o değil.
Yazık insaf ya.
Bırak Adana'ya gitsin. Kızım,
Yavuz Sultan Selim'den bir köprüye, bir köprü geçişi üç yüz liraya.
bizim Türkiye'deki problemimiz muhalefet problemi.
Bu ne ya?
Muhalefet demesi lazım ki ben başa Geleyim, daha iyi yapacağım.
Hayırdır?
Ama ne yapacağını söyle.
Vergi veriyoruz. Tamam vergi veriyoruz, doğru mu?
Evet.
Vergi verdiğimiz vergiler nerede?
Yapacağım, bir yapacağım.
Diyor ki verdiğim vergiler nereye gidiyor madem diyor.
Nerede? Hani? Bu arkadaş vatandaş Almanya'dan gelmiş ya, çok güzel konuşuyor. Almanya'da verilen verginin hesabını veriyorlar. Burada kim veriyor bize hesap? Her şeyden vergi alıyorlar, doğru mu? Nerede vergiler hemşerim? Deprem parası altında para topladılar. Hani nerede bu paralar? Boş versen abi. Sen Avrupa bakışıyla gelip de Türkiye'de yaşayan insanların halini anlamadan yüzeysel yorum yap.
Şimdi durum, durum iyi mi kötü mü? Durum iyi mi kötü mü?
Hepsi kötü. Hiçbiri iyi
Ben Kurtköy gişelerinde çalışıyorum. Buradan sesimi duyurmak istiyorum. Biz de işçiyiz. Niye bize <laughs> sövüyorsunuz? <laughs> Yok, mevzu sizle alakalı değil. Yani orada çalışan e, adamla alakalı değil mevzu zaten. Yani anlamışsındır.
değil.
Durumu kötü mü?
Benim, benim durum çok şükür iyi.
Ne iş yapıyorsunuz? Ne problem? Problem nerede?
Benim durumum iyi olabilir ama vatandaşın durumu iyi değil.
O zaman
Gençlerin durumu değil.
kimin iyi değil? Şuradan biri çıkar benim iyi değil diyor.
Benim benim memleket, bir dakika, benim memleketimde Suriyeli'yi doldurmuşlar,
Bir tanesini çıkar şurada de ki benim durumum iyi değil. Git aşağıdaki
Predatör maalesef abi.
Afgan'ı doldurmuşlar, Pakistanlıyı doldurmuşlar.
lokantaya oturacak yeri yok.
Ben Türk olarak, Kürt olarak, Alevi olarak onuncu sınıf vatandaş oldum kendi vatanımda ya. Böyle bir şey olmaz ya.
Ya bak işte, bu, işte, burada lokantalar var bak işte, bir dakika. Burada lokantalar var.
Dışarıda yemek yemek ne zamandan beri lüks oldu?
Yani
<laughs> Dının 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 dın brutal.
Dışarıda
Helal kız sana.
yemek yemek ne zamandan beri lüks oldu?
simit
Aa, bu kız beni story'de etiketleyen mi? Dur bakayım, ona benziyor. Sokakta bir röportaj gördüm. Hemen ortaya atladım falan yazmış, <laughs> beni etiketlemiş. <laughs> İşte bu ya, aradığım aradığım şey bu. E, motivasyon bu. Yapış abi. Yani adam orada konuşuyor ve çok mantıksız konuşuyor. Ver cevabı. <clears throat> Değil mi? İşte bu. Helal takım. Tebrikler takım. Her yerdeyiz.
yani yani
Dışarıda yemek yemek ne zamandan beri lüks oldu?
simit simit diyorlardı. Daha düne kadar simit çay hesabı yapıyorlar.
Hayır.
Asgari ücreti verirken dört ayda elleri titreyerek veriyor.
Tamam da bir dakika bir dakika. Şimdi sen aşağı gidip de oturup yemek yiyebiliyor musun?
Kendilerine on beş dakikada yapıyorlar. Yiyemiyorum.
Şükretmesini biliyor musun? Hamd etmesini biliyor musun?
Neyi şükredeceğim? Neyi şükredeceğim?
Şükretmesine,
Ya yediğine şükretmiyor musun?
Sen bin euro ile geldin burada beş yıldızlı
çalışmasına çok iyi biliyorum.
Ya, ya beni boş versin beni be geç.
otelde tatil yapıyorsun. Ondan sonra ben burada Antalya'da denize gidemiyorum. Sen benden şükür bekliyorsun.
Sen nasıl denize gidemiyorsun?
Ya abi geçeceksin hemşerim. Gidemeyen bir sürü var insan var.
Sen nasıl denize gidemiyorsun?
Bir sürü insan var.
Madem senin durumun iyi, nasıl denize gidemiyorsun? Bırak palavrayı işte.
Gidemiyorum işte.
Bırak palavrayı.
Ya ne alakası var hemşerim? Ne palavrası?
Karnın doymuyor mu senin?
Denize gitmek nasıl?
Gel ben senin karnını doyurayım.
Bir kere yemezsiniz.
Her gün doyurayım.
<laughs>
Kamera şahit, bu şahit. Her gün karnını doyurayım senin.
Ya abi.
Her akşam sana yemek vereyim burada gel.
Allah.
Ya her
Her
Tamam, ee, yani bu bir çözüm mü bilmiyorum ama o zaman bir tane işsiz vatandaşı bağlayalım. Bütün giderlerini karşılasın, böyle şov yapmasın. Gel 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 diye. Okey, ben hemen bulurum yani. Hemen ayarlarım. beş saniye falan sürer ayarlamam bunu.
Ya durumu olmayan bir vatandaşı bağlarız. Orada zaten euro olarak kazanıyorsun. Gönderiyorsun buraya, ona çarpıyorsun. Sadakadır hem başının gözünün sadakası olur. Belayı defeder. <clears throat> Bir ya da bir öğrenci bağlarız, hemen çözersin. Hani.
Yemeği nasıl yesin burada insanlar?
Her akşam. Sen ye sen.
Ya ben öğrenciyim, çalışıyorum, ediyorum ama yani burada her akşam keyfimce yemek yiyemem.
Bir dakika.
Git aşağıya. Bir, bir dakika.
Asgari ücretle, bir dakika, asgari ücret iki bin sekiz yüz lira doğru mu?
Bak bir saniye, bir saniye.
Bir dakika. Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira. Şimdi bu vatandaş öğrenci. Aylık masrafını bir sorsana kaç para? Bir sorsana.
Ben ailemle yaşıyorum şu an, o nedenle
Ya o ailesiyle yaşamayan öğrenci arkadaşlarının kaç para?
çok kötü durum.
Ha?
En az üç bin lira bir öğrenci.
Biz zaten senle ev bulam...
Ya ayıp ya, yazık günah ya. Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira. El insaf ya.
Ya birader bak hele. Şunun en kolay şey var bak.
Ne muhalefeti ne anası, hepsi de anamızı soruyor sonra.
Şuradan aşağı, bak şuradan, şuradan aşağı Cumhuriyet Meydanı'na in. Orada lokantalar var.
Evet.
Oraya git.
Ya biz orada da yemek yiyince nasıl biz zengin oluyoruz? Nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Memnun değil misin hayatından?
Değiliz.
Efendim ben hayır,
Ya ben onu anlamıyorum lan, yemek yemek. Yani hani bu insanlar ekonominin kötü oldu, ekonomi kötü, sıkıntı çekiyoruz deyince sadece hani aç kalmak, hani kuru ekmek bile bulamamak mı anlıyor? Yemek yemek insanın hayati <laughs> ihtiyacıdır. Pahalı mı? Evet, kesinlikle pahalı. Kesinlikle pahalı. Gidelim mi markete ya da bir lokantaya gidelim, buyur gel, lokanta lokanta diyor ya, hadi gidelim. Ama insanlar ki oradaki bahsettiği insanlar da her gün dışarıda yiye, yemiyor. Yiyemezsin de zaten. Hani çok ciddi bir gider lazım. Çok ciddi para lazım. Çok ciddi bir giderin oluyor. Değişik bir amcayla karşı karşıyayız. Ye- yemek yiyorlar ama. Ye- yemek. Ama yemek yiyebiliyorlar.
hayır tabii ki değilim. Ben kaçmaya çalışıyorum.
Nereye kaçmaya çalışıyorsun?
Ben tıp fakültesinde okuyorum.
He?
Mezun olduğum an bu ülkeden gitmeye
Git.
Bak.
çalışıyorum.
Elini kolunu tutan var.
Var.
Ya işte diyorum ya, çalışıyorum,
Niye?
Wow, işte bakış bu yani.
köpek gibi çalışıyorum.
Elini kolunu tutan var, git zaten gidecekler. Hele doktorlarda bakın geçen tweet T T falan şey T T falan açtılar. Ee, ben kendi çevremde konuştuğumda bir sürü doktor var. Yani o kadar hızlı kaybediyoruz ki. Ya bu aslında bizim kaybımız, halk olarak kaybımız. Yani biz yetiştirdiğimiz, kendini burada iyi yetiştiren, bizim vatandaşımız olan insanları genellikle işte ekonomik sebeplerden ötürü veya bazı kısıtlamalardan ötürü kaybediyoruz. Ülkenin halinden ötürü kaybediyoruz kısacası. Gidiyor yani. Ya çünkü neden? Ee, gıdayı bir tarafa koyarsan, diğer türlü bakarsan çünkü. Bir adam altı sene okuyor ki onun öncesi de var, çalışıyor, doktor oluyor, o kadar uğraşıyor, ediyor. Ya baktığın zaman bu adamın orada çalışsa alacağı asgari ücretin alım gücüne ya anca belki yaklaşıyor falan.
Ya diyor ki ben burada niye bunu yapayım ki, işte dil olur, yeterlilik veririm, giderim orada çalışırım. Biz değer kaybediyoruz. Yani daha bak geçen hafta açıklandı yani açlık sınırı, evet şeyde yazmış e, Levent, iki bin dokuz yüz lira. Açlık sınırı iki bin dokuz yüz lira. Daha bu hafta açıklandı. Asgari ücret iki bin sekiz yüz küsür. Asgari ücretli insanlar şu an açlık sınırının altında yaşıyor. Açlık bakın yoksulluk, fakirlik sınırı değil arkadaşlar. Açlık sınırı. Hah yani. Ben demiyorum, veri bunu diyor yani. Matematik bunu söylüyor. <clears throat> Hani simit ayranla da kurtaramıyorsun artık.
Var.
Sinir stres içerisindeyim.
Elimizi kolumuzu tutan var hemşerim.
Kim tutuyor?
Var.
Afganlar nasıl Suriyeliler gelip de buradan Avrupa'ya gidiyor.
Nasıl?
Sen de kaç git.
Onlar, onlar sen buradan gidemezsin.
Kaçıralım bu insanları, bu öğrencileri. Neden kaçıralım yurt dışına ya?
Bu öğrenci
Ya bu öğrenciyi biz bu kadar eğittik ettik. Niye yurt...
Alsın.
Nereye alacak?
Firmasını alsın. O kadar zengin yok mu burada?
Hangi firmaya alacak? Hangi hastane alacak? Hangi şey alacak? Yapmayın böyle ya.
parayı veriyorlar.
Bu ülkenin
Kurslara parayı veriyorlar vatandaş. Kurslara parayı veriyor. Diplomayı alıyor cebine. Ondan sonra bekliyor ki devlet bir yerden kadro açsın da çocuk işe girsin. Öyle bir saçmalık var mı ya? O zaman üniversiteyi açıyor. Para, para, hepsi para. Sermayeli olmayacak.
Bir dakika arkadaşım, ben de Danimarka'dan geldim.
Tamam.
Tamam mı? Benim torunlarım var burada, çocuklarım var. Tatile geldik.
Tamam.
Ama ora vatandaşı olarak geçiyor. Danimarka vatandaşı olarak.
Tamam.
Hastaneye gittik. M R çekilecek. Nüfus cüzdanı varsa altı yüz lira. Yoksa dört bin beş yüz lira. Evet. Bu adalet mi?
Ya onu bana ne soruyorsun?
Bu adalet mi işte?
Bir dakika, ben Danimarka'dan geldim baba.
Ülk, evet, evet.
Bir dakika. Bir şey daha soracağım. Danimarka'da doğan çocuk
Gel ya.
Ya arkadaş,
Aç. Ya aç insan.
çocuk karnındayken beş bin dolar borçla geliyor ya.
Ya, ya şimdi, şimdi ondan sonra da çıkıyor diyor ki Avrupa bizi kıskanıyor.
Ayıp ya.
Neyini kıskanacağız Avrupa'nın ya?
Söylüyorsun ya, ben anlamıyorum seni.
Abi.
Kardeşim senin,
Ka- kaç
Bak bak hele.
senin şeyin var ya.
çocuğun var? Kaç çocuğun var?
Nankörlük, nan, nankörlük.
Kaç çocuğun var?
Dört tane var, ellerinden öperim.
Dört tane. Almanya'da mı doğdu?
Hepsi de.
Devletten para aldın mı? Devletten para aldın mı?
İş.
Bir dakika. Devletten para aldın.
Ne o ne alaka?
Almanya'da yaşar, o iş bitti zaten.
Devletten para aldın mı?
Burada kral gibi yaşar.
Hepiniz garibansınız değil mi?
Evet.
Hepiniz nankörsünüz. Yüzünüze gözünüze durdum bu ya.
Ha burada yaşayan vatandaşlar, burayı bilen, burada geçinen vatandaşlar bilmiyor. Nankör. Sen götün rahat, kafanın üstünde gözlük, gelip buraya euroyu bozdurup tatile geliyorsun. Buradaki insanların kaçı bu sene tatil yaptı bilemiyorum. Nankörsünüz deyip kaç oldu. Yani bence de müthiş bir çözüm, müthiş bir bakış açısı gerçekten. Hmm.
Bu havayı nefes alıyorsunuz.
Dursun dursun.
Amca.
Gözünüze nefes
Hayır bir de bu nankör nankör nankör. Bu halk karşılıksız nasıl bir lütuf aldı da neyin nankörlüğünü yapıyor? Ben de onu çok merak ediyorum ya. Siz nankörsünüz. Bu halk karşılıksız olarak ne lütfu aldı da e, neye nankörlük yapıyor?
Hani sanki hiç abi vergi verilmiyor. Normal vergi verirse ona da eyvallah diyecek. Sanki hiç çalışmıyor. Öyle yatıyor. E beleşten para geliyor. Beleşten hayat geliyor da bunlardan nankörlük yapıyor. <laughs> Nefes alıyoruz ya. <laughs> Aynen. Ezbere saçma saçma konuşmalar. Gidecek orada rahat rahat yaşayacak. Burada gelecek şov yapacak.
Dursun.
Bu ülkenin durumunu şöyle anlatayım.
Nan, nankörsünüz, nankör, nankör.
Ha, nankör, nankör, nankör.
Buraya görürsün o zaman. Bak bir gün geleceksin buraya. Bir gün geleceksin göreceksin. Şşş, yazıklar olsun.
Almanya, Almanya'da çocuklarını beyefendi getirmiş. Devletten on bin euro para almış. Bizim çocuklar daha doğmadan beş bin dolar borçlu doğuyor. Nasıl adalet bu ya?
Pezevenk. Onun ben yirmi sekiz yılımı verdim, bin beş yüz lira emekli maaşı vermişler. Ben nasıl geçineceğim? Benim kocam olmasa ben hala çalışıyorum. Çalışmak zorunda. Ve bana çıkmış diyor ki çifte maaş, çift, çift, çift maaş alacaksınız emekliler. Olmaz. Lan senin adamların beş altı yerde maaş alıyor. Huzur hakkı alıyor, bilmem ne maaş.
Hem de hiç alakası olmuyor.
Tatile gidebiliyor musunuz efendim?
Ha, gidiyor gidiyor.
Ne tatil oğlum, Antalya'dayız da bir pazar günleri halk plajına giriyoruz.
Tatile gidebiliyor musunuz?
Şey,
Kadın torununa ayakkabı alsa bir dahaki ay nasıl geçirecek onun hesabını yapıyor.
vallahi almıyorum. Buraya tatile geldiler, bir şey alamadım. bin dört yüz bin beş yüz lira.
Bu ülkenin durumunu şöyle anlatabilir miyim? yirmi dakika önce yirmi dak yirmi dakika önce röportaj verdim. Şurada dolandım. İçim içimi yedi. E- eşim polis memuru. Burada şey demeye
Aman ablam. <laughs>
geldim. Yayınlarsanız da yüzümü kapatın. O derece korkuyorum.
Aynen.
O derece korkuyorum.
Aynen.
on beş dakikadır içim içimi yiyor.
Sözde sözde öz, özgür.
Röportaj verdim. Acaba vermese miydim söylediklerim?
Evet mesela yani bu bir özgürlük kısıtı. Baktığında dediğim gibi bunu arada ben de e, maalesef yaşıyorum. Özgürlük kısıtı. Yani çünkü baktığı zaman bu hanımefendi kendi polis değil. Aslında kendi istediğini söyleyebilir. Ya da ben de devlet memuru değilim. Yani bazı yorumları onlara nazaran daha açık bir şekilde yapabilirim. Ama işte ulan şu tanıdığım memur, onun başına bir şey gelir mi? Şuradan soruşturma açılır mı? Mobbing uygularlar mı falan, bunları düşünüyor insanlar ki bunlar olmayan şeyler de değil. Olmayan şeyler değil bunlar.
Olduğu için doğrudur yani.
Benim arkadaşım.
Maalesef. Bu da bir problem.
Düşünce, basın, hiçbir özgürlüğümüz kalmadı.
Şimdi benim en büyük en büyük sıkıntım bu. Duysun buradaki arkadaşların hepsi.
Benim korkum yok.
Avrupa'dan geldik ama o çocuklar Türk vatandaşı, Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye harcamaya geldi. M R'ı çekilecek çocuğun inanın dört bin beş yüz lira para istiyor. Aldılar.
Ayıp ya.
Ya ayıp ya. Eğer nüfus cüzdanın olursa altı yüz liraymış.
Ayıp tabi. Beş yıldızlı hastane yaptık.
Olur mu böyle bir ayrıcalık?
Beş yıldızlı oteller yaptık.
Abicim sağlığımız çöktü, sağ her şey çöktü.
yirmi yıl geriye gittik. Bunun alternatifi yok. yirmi yıl gerideyiz şu anda.
Abi benim arkadaş, benim arkadaş İzmir'de röportaj verdi. İki gün sonra gözaltına aldılar, sildiler videoyu. Harbi diyorum sana.
Köprü yaptı diyorlar.
Bana ne ya?
Hastane yap. Ben kullanmadıktan sonra ne yapayım
Bana ne? Bana ne? Beni,
Her
ben o köprü yolu?
bana hizmet et.
ülke yapıyor kardeşim. O, o devletin
Benim maaşımı zamlandır. Benim sağlık sektörümde faydalarını göster bana. Bana ne hükümette? Havaalanından, yok bilmem yoldan. Şehir hastanesini özellikle yaptı ki özel hastanelere ka- kapansın da gitsin orada. Çünkü hasta sayısına göre para alacak onlar.
Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun.
Yine bir gurbetçi terörüyle karşı karşıya kaldık. Arada bana bu <clears throat> yurt dışında yaşayan, buraya gelen falan ee, arkadaşlar mesaj atıyorlar. Yani diyorlar ki işte abi biz de gurbetçiyiz, yurt dışında yaşıyoruz, şöyle oluyor böyle oluyor.